Ya bizim askerde vardı öyle bir tane Burak. Ben şimdi amına koyayım yine <laughs> başladık askeri. Acemi'de ben ee, gündüz şimdi çavuşluk yapıyor ya çavuşlar. Çavuşlar ondan sonra çıkıyor yatıyor.
Evet.
Gece koğuşçusu denilen bir şey aslında. Bunu da usta askerler rahat edebilmek için biz Acemi Birliği'ndeyken e, gece çavuşu diye bir ünvan uyduruyorlar amına koyayım oradaki erler, tamam mı? E, biz de işte gece insanlara bot nöbetine kaldırıyoruz. İkinci gecemdeyim daha. Kafa zaten atık. Tam bedellinin çıktığı gün amına koyayım. Bu arada bilmeyen arkadaşlar için şöyle bir özet geçeyim. Ben askere teslim oldum. Ee, bu ne amına koyayım ya, Gülşen'in şarkısı gibi. <laughs> Ee, ben askeriyeye teslim oldum arkadaşlar. Şafağım üç yüz altmış üç iken bedelli çıktı amına koyayım. Yani ve yararlanamadım bedelliden. Aynı zamanda tezkereme iki gün kala benim askerliğim altı aya düştü. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Neyse ikinci gündeyiz Acemi Birliği'nde. Şimdi komutanın bize söylediği şu. Herkes uyuyacak amına koyayım. Sabah çünkü diri istiyor, anladın mı? Yoracak onları belli. Koşu var, idman var, ıvır var, sıfır var. Herkes uyuyor. Bizim de gece çavuşları olarak odamız ayrı chat. Ee, ayrı odadayız.
Sen çavuş muydun kanka?
Ya çavuş değilim kanki. Acemi Birliği'ne teslim oldum.
Ha.
Anladın mı? Acemi Birliği'nde gece koğuşçusu yaptılar aslında beni de. Daha çok askerlerin laf dinlemesi için gece çavuşu diye bir şey uydurmuşlar yani amına koyayım. Hani biz yokken burada e, bu adamın sözünü dinleyeceksiniz kafası.
Tamam.
Neyse e, abi bize de bir tane temizlik odası var chat. Böyle bildiğin temizlik odası işte, içeride Arap sabunları, domestoslar, işte sabunlar mabunlar var amına koyayım. Orayı da usta askerler böyle priz miriz getirmişler amına koyduğumu, tamam mı? Ee, oraya çekmişler işte, oturma alanı falan filan yapmışlar. Biz de orada takılıyoruz, odamız var yani. Hatta şarkı söylediğim bir klip vardı amına kodumu, o odadan yayında açmıştık. Neyse. Kardeşim bir gün saat gece iki amına koyayım. Diğerini uyandırmaya gideceğim. Bir baktım kızanın teki uyumuyor amına koyayım. Dedim birader sen dedim niye uyumuyorsun dedim amına koyayım. Yapmaya başladı böyle dedim. Oğlum dedim kendine gel amına koyayım. Beni gördün azdın mı ki? Ne yapıyorsun dedim amına koyayım. Abi kapıyı aç yaptı böyle. Kapıyı hafiften amına araladım böyle. Dedim buyur. Abi dedi lütfen beni yanına al. Dedim kardeş hayırdır? Abi lütfen dedi. Dedim ne oluyor oğlum? Kafayı mı yedin amına koyayım? Abi bana gözüküyorlar dedi <laughs> öyle, tamam mı amına? Dedim birader dedim sana dedim kim gözüküyor dedim amına koyayım. Başımda alay çekiyorlar dedi amına koyayım. Elazığlı bir çocuk. Tamam mı moruk? Abi kapıyı kapatıyorum şimdi. Korktum lan, adama gözüküyorlar amına koyayım, anladın mı? Yani ne çıkacağı belli mi asker?
Ne olduğu belli değil yani.
Ya bin kişi var amına koyayım. Kimin ne olduğu belli değil. O kapıyı ittirmeye çalışıyor, ben kapı dedim siktir git. Al, hayatta almam içeri. Moruk belki hakikaten de gözüküyor. Benim başıma musallat dedi. Ben ne sikeceğim Acemi Birliği'nde.
<laughs>
E, geldi ona gözüktü. Hadi onun yanında ben de gittim. Ben ne sikeceğim? Öyle şeyler sıkıntılı mevzular. Yani Ee, çarpılma korkusu yüzünden <laughs> random atamıyorum. Yok lan yok bir şey yok. D-Line kullanmıyorlardır falan. <laughs> Tövbe yarabbim ya Resulallah. Oğlum dur ya Allah aşkına yapmayın ya.